Evet, hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü sınıf konu anlatım videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dersimiz matematik ve konumuz doğal sayılar. Evet, hazırsak başlayalım. Evet, ben ne diyordum? Üçüncü sınıfta öğrendiğim üç basamaklı sayılardan sonra gelen benim dört basamaklı doğal sayılarım vardı. Ve ben bu doğal sayıyı oluşturan rakamların bulunduğu her yer bir yere ne diyorum? Basamak diyorum ve ben dört basamağın bir araya gelerek, yani dört rakamın bir araya gelerek oluşturduğu sayıya dört basamaklı doğal sayılar diyorum. Ve benim dört basamaklı doğal sayılarımın en küçüğünün bin, ben burada okunuşunu ve yazılışını da görüyorum aynı zamanda. Ve en büyüğünün ise ben dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olduğunu biliyorum. Şimdi gelin birlikte bu sayıların onluk taban bloklarında nasıl gösterildiğini ve nasıl okunduğunu görelim. Ama ilk önce biz ne yapıyorduk, ne yapalım? Basamak değerlerimin ve benim basamaklarımın neler olduğunu görelim. Evet, ben en sağdan başlıyordum. Hangi basamağımla? Birler basamağımla başlıyorum. Ve daha sonrasında gelen benim basamağım neydi? Onlar basamağıydı. Onlar basamağından sonra gelen basamağım ise benim yüzler basamağıydı. Ve yeni öğrendiğim dördüncü basamağım olan benim basamağım neydi? Binler basamağı olacaktı. Peki ben sayımı yazmaya başladığımda bakıyorum. Benim en sağdan başladım. Birler basamağında bir var. Onlar basamağında üç tane bloğum var. Yüzler basamağında iki tane yüzlük bloğum var. Ve en son binler bölün binler basamağında ise benim bir tane taban bloğum var. Evet, ben o zaman bu sayımı nasıl okuyorum? bin iki yüz otuz bir şeklinde ben ne yapıyorum? Sayımı okuyorum. Evet, yan taraftaki diğer benim sayıma geçtiğim zaman ben burada iki tane binlik görüyorum. üç tane yüzlük görüyorum. dört tane onluk ve üç tane ise birlik görüyorum. O zaman yazalım. iki tane binlik, üç tane yüzlük, dört tane onluk ve üç tane birlik. Ben bu sayımı nasıl okurum o zaman? iki bin üç yüz kırk üç şeklinde okurum. Ne yaptım ben? Yer alan değerlerimi sırasıyla yazdım. O zaman ne dedim? iki bin üç yüz kırk üç şeklinde ben ne yaptım? Sayımı oluşturdum ve yazdım. Peki gelelim abaküste ben bu sayıları nasıl okurum ve nasıl yazarım? Evet bakalım bir, iki tane benim neymiş? Boncuğum varmış. Yani ben ne yapıyorum? Birler basamağında iki olduğunu yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ise onlar basamağında var. Bir tane yüzler basamağında var. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane ise binler basamağında var. Ben bu sayıyı o zaman nasıl okuyorum? beş bin yüz yetmiş iki şeklinde okuyorum. Nasıl okuyormuşum? beş bin yüz yetmiş iki şeklinde ben sayımı okuyormuşum. Evet, gelelim diğer sayımıza bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş tane ise benim ne var burada? Birliğim var. bir, iki, üç, dört tane. Onluğum var. bir, iki, üç tane benim neyim var? Yüzlüğüm var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ise binliğim var. O zaman ben bunu nasıl okudum? sekiz tane binlik olduğu için ben ne diyorum? sekiz bin, üç tane yüzlüğüm vardı. üç yüz ve ne diyorum? dört tane onlu olduğu için kırk ve beş tane birlik beş diyorum ben. Ne yapıyorum? Bu sayımı da bu şekilde okuyorum. Hadi o zaman beş basamaklı sayılara geçelim. Evet, dördüncü basamaktan sonra ben ne yapıyorum? Beşinci basamağımı ne yapıyorum? Elde ediyorum ve benim beşinci basamağım ne oluyor artık? On binler basamağı oluyor. Yeni bir basamak öğrendik ve bu basamağımızın adı ne oldu bizim? On binler basamağı. Evet, bunları zaten hepimiz öğrenmiştik. Burada tekrar edeceğiz. Ve yakında yeni bir sayı çözümleme videosuyla yeniden karşınızda olacağız. Evet, o zaman ben ne dedim? beş basamaklı doğal sayılarımın en küçüğü on bin ve en büyüğü ise doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dedim. Hadi o zaman şimdi birlikte beş basamaklı sayılarımızı oluşturalım ve okunuşlarını yazalım. Bakıyorum bir, iki, üç, dört tane benim neyim var burada? Birliğim var. bir, iki, üç, dört, beş tane onluğum var. üç tane yüzlüğüm var. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane benim burada binliğim var. Ve iki tane ise on binliğim var. O zaman ben burada sayımı nasıl yazıyorum? iki tane on binlik olduğu için yirmi yedi bin diyorum. yedi tane de binliğim vardı. O zaman ne diyorum ben?
yirmi yedi bin. Evet, üç tane yüzlüğüm var. üç yüz on beş tane onluğum var. elli ve dört tane ise birliğim var. O zaman ne diyorum? üç yüz elli dört şeklinde ben ne yapıyorum? beş basamaklı sayılarımı okuyorum. Hadi o zaman diğer sayımızı yazalım ve okuyalım. Evet, bakıyorum. Benim burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve tam dokuz tane birliğim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane yine onluğum var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane benim neyim var? Yüzlüğüm var. bir, iki, üç, dört tane ise binliğim var. Ve bakıyorum bir tane de benim on binliğim var. O zaman ben bu sayımı nasıl okuyorum? Bir tane on binliğim olduğu için ben on bin ve dört tane binliğim var. dört bin diyorum, yani on dört bin. on dört bin. Bakıyorum altı tane yüzlük, dokuz tane onluk ve dokuz tane birlik varmış. O zaman ben ne diyorum? altı yüz doksan dokuz diyorum. Evet, diğer sayımda ise benim ne var? Bakalım, bir, iki, üç tane birliğim var. üç, dört, beş, altı tane onluğum var. Evet, bakıyorum burada sıfır. Hiç benim neyim yok, yüzlüğüm yok. O zaman devam ediyorum. Bir tane binliğim var ve dört tane ise on binliğim var. Ben o zaman bu sayımı nasıl okuyorum? dört tane on binliğim olduğu için kırk bin oldu ve burada bir tane binliğim var. O zaman ben ne diyorum buraya? kırk bir bin. Yüzlükte benim basamak değerim sıfır olduğu için ben ne yapıyorum? altmış üç şeklinde okuyorum. Ne yaptı benim burada? Yüzlüğüm olmadığı için ben burada yüzlüğümü okumadım. altmış üç şeklinde okudum. Peki ben bunları bölüklerine ayırsaydım ne yapacaktım? Sağ baştan sayacaktım. bir, iki, üç diyecektim. Bölecektim. Bölük bölük bölüyordum. Ve kırk bir olanı ben bin diye okuyordum artık. Ve altmış üçü de normal şekilde okuyordum. Hadi yine devam edelim. Sağdan bir, iki, üç. Bölük bölük bölelim sayımızı.
Ben buradaki solda yer alan yani binler bölüğü olmuştu artık. Binler bölüğündeki sayılarımı on dört bin diye okuyorum. Ve diğer geriye kalan sağdaki birler bölüğündeki sayılarımı ise altı yüz doksan dokuz şeklinde okuyordum. O zaman ben bakalım burada da aynı şekilde bir, iki, üç geldim. Bölük bölük bölüyorum. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz şeklinde ne yapmıştım? Sayımı okumuştum. O zaman altı basamaklı sayılarımıza geçelim. Ve burada yine bölük basamak, e, bölük basamak kavramlarını öğrenmeye devam edelim. Evet, ne dedim ben? Artık altı basamaklı doğal sayılarım dedim ve bunların en küçüğü yüz bin, en büyüğü ise dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olacak. O zaman biz burada ne yapalım? Sayılarımızı yazalım. Burada bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane benim birliğim var. sıfır tane onluğum var. beş tane yüzlüğüm var. sıfır tane binlik. bir tane on binlik ve benim bir, iki, üç, dört tane altıncı basamağım olan ne var? yüz binler var değil mi? O zaman ben bu sayımı okurken ne yapıyorum? Yine bakın okumada kolaylık olması için sağdan sayıyorum. bir, iki, üç bölük bölük bölüyorum. Ve buradaki benim üç basamağım ne oluyordu? Binler bölüğüm oluyordu. Ve sağda kalan üç basamağım ise birler bölüğü oluyordu. Ben binler bölüğünde yer alan sayılarımı bin diye okuyordum. Yani burada ne var? dört yüz on var. Ve ben nasıl okuyorum bunu? dört yüz on bin ve geriye kalan sayımı okuyorum. beş yüz dokuz. Evet, ne yaptım ben? Birler ve binler bloğunu tekrar ettim ve öğrendim. Bu sayede benim sayımın ne oldu? Okunması kolaylaştı. Evet, diğer sayımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane birlik var. sıfır tane onluğum var. bir, iki, üç, dört, beş tane benim yüzlüğüm var. üç tane neyim var artık? Binliğim oldu. Evet, sıfır tane on binliğim var. Ve en son bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ise yeni öğrendiğim yüz binler basamağım oldu. Evet, ben bunu ne yapıyorum? Bölüyorum. Nasıl bölüyorum? Bölük bölük bölüyordum. bir, iki, üç. Bölük bölük böldüm. Ne yaptım? yedi yüz üç bin beş yüz altı şeklinde ben bu sayımı okudum. Nasıl okudum bunu? Binler bölüğünde yer alan üç basamağım ve nasıl okudum? yedi yüz üç bin dedim artık ve en son sağda yer alan üç basamağım neydi benim? Birler bölüğüydü ve ben bu birler bölüğünü ise nasıl okudum? Aynı şekilde okudum. beş yüz altı şeklinde ne yaptım ben bunu? Okudum ve yazdım. Evet, sonrasında buradaki sayımızı da yazalım, oluşturalım ve devam edelim. bir, iki, üç, dört tane benim neyim varmış burada? Birler basamağım varmış. bir, iki, üç tane ise onlar basamağım da varmış. Yani onluğum varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ise yüzler basamağım da benim varmış. sıfır tane binliğim varmış. sıfır tane on binliğim varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane ise ne varmış benim? yüz binliğim varmış. Ben bu sayıyı okurken ne yapıyorum yine? bir, iki, üç geliyorum. Bölük bölük bölüyorum. bir, iki, üç basamağımı ise normal şekilde okuyordum. Ne var benim? Binler bölümü oldu artık burası. Binler bölümünde ne var benim artık? dokuz yüz var. Evet, ben bu dokuz yüz nasıl okuyordum? bin diye okuyordum artık okunuşunda. dokuz yüz bin ve sonda yer alan ne var? yedi yüz otuz dört var. Evet, neler öğrendik biz? Biz en baştan saydığımızda birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı ve en son altıncı basamağım olan yüz binler basamağı öğrendik. Ve biz ne dedik? Benim buradaki üç basamağım birler bölüğü, buradaki üç basamağım ise benim ne oluyordu? Binler bölüğü oluyordu. Ben bu sayılarımı okurken binler bölüğünde yer alan sayılarımı bin diye okuyup birler bölüğünde yer alan sayılarımı ise aynı yazılı şeklinde okuyordum. Ne yaptım burada bakın, yedi yüz üç bin dedim artık. yedi yüz üç bin beş yüz altı şeklinde ben sayımı oluşturdum. Evet, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.